Merhaba sevgili arkadaşlar. Haftalık tarot yorumumuz devam ediyor. Sıradaki burcumuz Boğa. Evet, bakalım bu hafta için Boğa burcuna hangi kartlarımız gelecek? Karşımıza hangi kartlar çıkacak sevgili Boğa burcuna? Evet, kartlarımızı çekelim. Bu arada hala kanalıma abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim. Çok teşekkür ediyorum. Evet. Kartlarımızı çektik. Evet, önce tılsım ikilisi, sonra güç kartımız, sonra değnek dörtlümüz ve yine tılsım dörtlümüz var. Şimdi sizin aslında hani yapmak istediğiniz konu hakkında sanki böyle aynı, yani hem zamanınız yetmiyor hem aynı durum yani aynı durum karşınıza çıkıyor gibi bir oluşum var sanki. Yani düşündüğünüz veya yaptığınız işle ilgili olabilir, düşündüğünüz bir konuyla ilgili olabilir, hislerinizle ilgili olabilir. Yani bir hem zamansızlık hem de aynı kısır döngü içerisinde yaşıyorsunuz gibi bir hisse kapılmış olabilirsiniz. Güç kartı sizin hani düşündüğünüz bu hani bu karşılaştığınız bu konuyla ilgili aslında toparlanacağınızı, güçleneceğinizi, bu konuyla ilgili sorunu çözüme ulaştıracağınızı ve bununla birlikte güzel haberlerle karşılaşabileceğinizi, mutlu, tebrik edilecek bir durum, mutlu, ailenizle ilgili rahatlayacağınız, huzura kavuşacağınız ve yine aynı şekilde tılsım kartımızı düşünürsek bir sahiplenme var. Bir koruma altına almışsınız sanki. Böyle bir durumlar var. Yani bunları genel olarak şöyle bir bakarsak sanki bu hafta odak noktanız, yani düşündüğünüz ana düşündüğünüz durumlar sizin ilişkilerle ilgili olacak. Yani bu sizin ortaklık ilişkinizde olabilir, eşiniz, aileniz, çocuklarınız olabilir. Onlarla ilgili böyle bu yaşadığınız ilişkilerle ilgili bir ilişkilerle ilgili durumlar odak noktanız bu hafta. Bu alanlarda sürpriz değişimler, yani sürpriz haberler, yeni değişimlerle karşılaşabilirsiniz. Dediğim gibi yine evinizle ilgili belki düşündüğünüz bir konu vardır veya parasal anlamda düşündüğünüz, yatırım yapmak istediğiniz bazı durumlar vardır. Bunlarla ilgili birazcık böyle bir ne yapmaya karar verme, ne yapmak istediğinize karar verme aşamasına gelmiş olabilirsiniz. İlişkilerinizi dengede tutmak istiyorsunuz açıkçası ama bunda biraz zorlanıyorsunuz. Yani bu ilişkilerinizi dengede tutmakta zorlandığınız için böyle hani dediğim gibi bir kısır döngü içerisinde kalmış olabilirsiniz. Aynı konuların karşınıza çıkması gibi.
Özellikle iletişim konusunda karşılıklı olarak çok hassas bir döneme girmiş olabilirsiniz. Bu konu hakkında böyle daha önce yaşamış olduğunuz şeyler olmuş olabilir. Bunlarla ilgili birazcık hassaslığınız oluşmuş olabilir. Ama bakın yine arkadan tılsım kartı ve Azize var. Çok güzel. Yine tılsım kartları gelmiş. Birazcık sanki gereksiz çıkışlar yapabiliyor olabilirsiniz bu hafta ama bunları dizginleyeceksiniz, bunları frenleyeceksiniz. Endişelerinizi veya sıkıntılarınızı, yani bu kadar bu endişe duyduğunuz şeyleri bu kadar büyütmenize gerek yok. Bu konuları bence çok uzatmamaya çalışın. Zaten toparlayacaksınız ve bununla ilgili olumlu gelişmeler olacak. Özellikle ev hayatınızla ilgili, aile hayatınızla ilgili yaşamış olduğunuz bu endişelerinizi, sıkıntılarınızı atlatacaksınız. Yani bunları bu kadar kendi kafanızda büyütmeye gerek yok. Zihninizde, kafanızda, aklınızda kurduğunuz konular sizi rahatsız edebilir, sizi sıkıntıya sokabilir. Bunlarla ilgili hani sanki bu konuları böyle almışsınız, böyle yüklenmişsiniz, sarılmışsınız, sahiplenmişsiniz. Ama bu konular sizi daha çok hani krizli konuları, sıkıntılı konuları kendinize çekmenize sebep olur. O yüzden birazcık hani rahatlamanız lazım. Birazcık böyle kendinizi motive edecek, kendinizi rahatlatacak konular üzerinde daha hani bir yaptığınız şeyler yerine birazcık daha farklı şeyler yapmaya çalışın. Hayatınızda birazcık daha böyle rahatlatıcı, sizi mutlu edici konular üzerinde onları seçerseniz çok daha iyi olacak. Bakın tılsım masa sizin karşınıza güzel bir fırsatın çıkacağını gösteriyor. Yani karşınıza belki bir teklif çıkacak. Eğer hani bir birlikteliğiniz yoksa yeni bir birliktelik olabilir. Bir işinizle ilgili bir fırsat olabilir veya düşündüğünüz, yapmak istediğiniz bir konu hakkında olumlu bir gelişme olup da sizin karşınıza "Aa, evet bu durumda çıktı, çok güzel oldu, bunu da bu şekilde halledebilirim veya bu şekilde yapabilirim" diye karşınıza güzel bir fırsat çıkacak. Azize kartı var. Azize kartı yine sizin çok güzel böyle hani olumlu düşünceler, yani bir arkadaşınız olabilir, anneniz olabilir, bir bayan tarafından destekleneceğinizi gösteriyor. Veya bir arkadaşınızla konuşmanız, belki ona sıkıntılarını anlatmanız, onun size destek olması çok rahatlatacak. Belki onunla konuşmanız sizi rahatlatacak ama aile içinde güzel, mutlu haberler var. Güzel gelişmeler var. Birazcık hızlı ani karar değişiklikleri yaşayabilirsiniz. Hayat, işinizle ilgili veya dediğim gibi aileyle özellikle ilişkili çok değişiklikler olabilir. Bunlarla ilgili değişik bazı durumlarla karşılaşabilirsiniz. İş değişikliği belki yapabilirsiniz. Bir iş değişikliği ile ilgili bir düşünceniz vardır. Belki bunu bir Hayata dökmeniz veya bir önünüze çıkan fırsatı değerlendirme gibi bir aşamanız olabilir. Biraz fazla sorumluluklar sizi yorabilir. Bu konulardan birazcık uzak durmak istiyorsunuz sanki. Sizin birazcık hani aldığınız sorumluluklar sizi birazcık yormuş gibi. Bunların altında biraz ezilmiş olabilirsiniz. İstediğiniz bazı işler belki tam olmayabilir veya destek göremeyebilir. Bundan dolayı da belki biraz sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Ama dediğim gibi hani bu kendinizi bu kadar huzursuz etmenize gerek yok. Bence birazcık daha rahatlamanız için çaba sarf ederseniz sizin için çok daha iyi olacak. Sizin sakinliğinizi, size huzursuzluğunuzu bozan kişilerden bence uzak durmanız çok daha iyi olur. Bu çevrenizdeki kişiler sizi de bu sıkıntıya sokuyor olabilir. O yüzden o kişilerden uzak durmanız sizin için çok daha iyi olacak. Ve o zaman gerçekten hani istediğiniz rahata, huzura erişeceksiniz. Ve siz aslında güçlüsünüz. Yani bunların hepsini halledebilecek pozisyondasınız, yapıdasınız. Ve yapabilirsiniz de. Dediğim gibi karşınıza çıkacak fırsatları çok iyi değerlendirin. Ve sizi rahatsız eden, huzursuz eden kişilerden uzak durduğunuz takdirde zaten rahata, huzura erişeceksiniz. Çok güzel bir aslında olumlu gelişmeler olacak. Ama dediğim gibi birazcık çaba sarf etmeniz gerekebilir. Evet sevgili Boğa Burcu arkadaşlarımızın da kartlarını elimden geldiğince yorumlamaya çalıştım. Sağlıklı, mutlu, huzurlu, güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Bu arada kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Çok teşekkürler.